Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Örneğim de çok güzel. Gördüğünüz gibi şöyle elimde Bim'den aldığım batik ipim var. Bu hafta Bim'e çok güzel ipler gelmişti. Şöyle Multicolor'un favori batik serisi ören bayanın arkadaşlar. Şöyle örnek kısmına bakarsak bakın şöyle 3,5 numara tığ, 3,5 ve 4 numara şişle örebilirsiniz. Şöyle düz ördüğünüzde de deseni böyle bu şekilde, tonlamaları çok güzel. Evet, şöyle yavaştan örneğimize başlayalım. Bakın tonları çok harika gözüküyorlar. Evet arkadaşlar, şöyle ben 3,5 numara yine üzerine yazdığı gibi tığ kullandım. Siz daha büyük de kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Daha küçük de kullanabilirsiniz. İpimiz çok güzel, yumuşacık bir ip. Ve örneğimiz arkadaşlar şöyle zincir üzerine yapılan bir örnek. Şöyle biraz ipimden açayım. Sonrasında bana engel olmasın. Evet. Hemen örneğime başlıyorum. Şöyle hemen sabitleyelim. Ve zincir çekmeye başlayalım. Dilediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir miktar zincirimi 3 ve 3'ün katları olacak arkadaşlar bu arada zincir. Şöyle bir miktar zincirimizi çekelim. Çok sıkı çekmeyin ki örneğimiz yukarıdan kendini kasmasın. Hemen ben de çekip geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle zincirlerimi çektim. Bakın en son zincirimin üzerine şöyle 1, 2, 3 tane daha çekiyorum ve tuttuğum yerden geriye 1, 2, 3 sayıp tığ üstü almadan bu zincirin içerisine şöyle bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Geriye doğru 1, 2, 3 sayıyorum ve 3'ün içerisine bir dakika. Evet. Şöyle sık iğne yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum ve 1, 2, 3'ün içerisine arkadaşlar şöyle sık iğne yapıyorum. Bakın sıra sonuna kadar böyle kafesler oluşturuyoruz. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna kadar böyle bu şekilde geldim. Şimdi yukarıya doğru şöyle 1, 2 tane zincir çekip örneğimi ters çeviriyorum. Tığ üstü alıyorum ve şuradaki kafesin içerisine şöyle 1, 2, Bir ikili olmak üzere iki tane trabzan yapıyorum. Bir tane başta var. 3 tane oluyor arkadaşlar. Tığ üstü alıyorum. Bakın şimdi şu bağladığım nokta vardı. Buraya şöyle bir ikili tekrar yukarıya doğru sıkı trabzan yapıyorum. Çok pardon. Tekrar tığ üstü alıyorum. Sonraki iki tane trabzanımı şu kutucuğun içerisine yapıyorum. Bakın 1 2. Şöyle 1 2. 2 tane yaptık. Tığ üstümüzü aldık. Bakın hemen şu bağlantıya şöyle arkadan geçiriyoruz ve buraya bir trabzan yapıyoruz. Tekrar iki tanesini de, geri kalan iki taneyi de kutunun içerisine yapıyoruz. 1 2 tane yaptık. Tığ üstümüzü aldık. Bakın bağlantıya şöyle arkadan giriş yapıyorum ve bir ikili trabzan yapıyorum. Tığ üstümü alıyorum. Hemen şuradaki kutunun içerisine 1 2 tane yapıyorum. Bakın iki taneyi araya yaptık. Kutunun içerisine yaptık. Üçüncü şu bağlantıdan şöyle arkadan geçiriyoruz ve yapıyoruz. Şöyle hemen iki tane yaptık. Üçüncüyü buradan geçirdik. Arkadaşlar bu örnekten çok güzel yelek olur. Bebek yeleği de olur. Normal büyükler için de olur. Hanımlar için de yapabilirsiniz. Çok güzel atkı olur arkadaşlar. Dilerseniz atkı yapabilirsiniz. Böyle bakın batik iplerle beraber tam da mevsimdeyiz zaten şu anda. Çok güzel olur diye düşünüyorum. Dilerseniz böyle bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Daha öncesinde hani düz renkte ben bebek battaniyesi çalıştım. TV battaniyesi çalıştım arkadaşlar bu örnekten. Dilerseniz onları da bakın şu kenara geldik sıra sonuna. Buraya hemen şöyle bir trabzan yapacağız. Biraz sıkı çektiğim için zincirimi tığım biraz batmakta zorluk çekiyorum. Evet. Batamadım arkadaşlar. Evet, başardım. Hemen şöyle buraya da bir trabzan yapalım. Bakın şöyle örnek şimdi bir sonrakinde kendisini gösterecek arkadaşlar. Hemen yine 3 tane zincir çekiyoruz bu sefer. 3 tane ve örneğimi ters çeviriyorum. Bakın 2 tane atlayıp şuradaki üçüncünün içerisine, yani arkada bu Çıkıntılı trabzan yaptığımız. Hemen bakın içerisine sık iğne ile sabitliyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar 2 tane atlayıp üçüncünün içerisine sık iğne ile batıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 1 2 tane atladım. Üçüncünün içerisine sık iğne ile sabitledim. 3 tane zincirimi çektim. 1 2, bakın 3'ün içerisine, pardon, trabzan yaptım. Sık iğne yapacaktık. Evet. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. 2 tane atlayıp üçüncüye sık iğne yapıyoruz. 3 zincirimi çekiyorum. Hemen üçüncünün içerisine giriş yapıyorum. Tekrar, yani sıra sonuna kadar böyle bir üst sıranın kafeslerini yapıyoruz arkadaşlar. 3 tane çektim. 1 2 üçüncünün içerisine bakın şöyle en kenara bu şekilde battım. Yukarıya doğru 1 2 tane zincir çektim ve çevirdim. Bunu baştaki trabzan olarak kabul ediyoruz ve 2 taneyi bakın şunun içerisine yapıyoruz arkadaşlar. Kutunun içerisine yapıyoruz 2 taneyi. 2 taneyi buraya yaptık. Şimdi üçüncüyü tığ üstümüzü aldık. Bakın şu sık iğne ile sabitlediğimiz noktaya geliyoruz ve bu arkasından dolayıp bir trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. 2 ve 3'ü hemen kutunun içerisine yapıyorum. 1, evet, ikincisini de yaptım. Tığ üstümü aldım. Üçüncüyü tekrar arkadan geçiriyorum. Ve ikili bir trabzan. Elinizi oldukça bol tutun arkadaşlar ki böyle pofidik pofidik olsun. Yumuşacık oluyor. Zaten ipimiz çok güzel. Bakın şöyle hemen arkadan geçirdim. İkili trabzan yapıyorum. İki taneyi de kutunun içerisine yapıyorum. 1, şöyle 2. Evet. Geçirdim. Yani böyle ona çıkıntılı görüntüyü arkadaşlar şu sık iğnenin arkasından doladığımız ikili trabzanımız veriyor. Bakın şuradan şöyle geçiş yaptım ve hemen iki tane içerisine yaptım. Tekrar arkasından doladım. İki taneyi 1 2 içerisine yaptım. Tekrar arkadan doladım ve buraya yaptım. Evet. İki taneyi 1 2 buraya yaptım. Bakın hanımlar şöyle Harika bir model ortaya çıkıyor. Arkası zaten bakın böyle düz şekilde oluyor. Ön kısmı böyle şuralarda çıkıntılar meydana geliyor. Çok harika gözüküyor. Bakın hem de yumuşacık, esnek de bir yapısı var. Şöyle bir iki daha sıra daha örüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın böyle iki sıra daha ördüm sizler için. Arkası böyle bakın bu şekilde oldu. Önü şöyle bu şekilde oldu. Bence çok hoş gözüküyor. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.